Herkese merhabalar. Bugünkü videomuzda tekrardan sohbet videosuyla birlikteyiz. Ee, evet yine haftalar oldu. Yine birkaç hafta oldu video atmayalı. Ee, atamıyorum çünkü yine bilgisayarla ilgili sıkıntılarım başladı. Önceki, önceden olduğu gibi aynı. Şimdi ee, geçen gün nerede yine böyle mavi ekran vermeye başladı yine bilgisayar. E şimdi ben ne olduğunu anlamadım tabii, niye mavi ekran verdiğini tam olarak anlamamıştım. Önce e, dedim ki galiba bir driver falan yanlış yükledim gibisinden bir kanıya vardım. Daha sonra e, dedim galiba başka bir donanımsal sorun var. Şimdi ben bilgisayar daha yeni aldım. Yani çok olmadı alalı. E, yani sistemi toplayalı çok olmadı diyelim. Şimdi e, bu arada verdiğim mavi ekran sorunları hep farklı farklı oluyor. Her seferinde farklı. Zaten şu an ekranda görürsünüz. Ekrana koyarım. Koyabilirsem eğer, eğer bu ses kaydını tam olarak alabilirsem. Şimdi ben güzelce dedim diyorum ki oyun videosu çekeyim işte, e, video atayım falan gibisinden bir başlıyorum. Önce bir ses kaydı alayım falan. Sonra ne oluyorsa işte bilgisayar mavi ekran verip kapanıyor. Zaten bunu nerede anladım ben? Videoyu yükledim. E, o son N S S videosunu yükledim. Daha sonra e, Google Chrome hata verdi. İşte ha, neydi? Out of memory mi öyle neyse artık. İşte hafıza dolu falan diyor. Bir şey demedim. Daha sonra işte sistem visual falan işte bir yine bir hata verdi böyle. Ee, onda da artık bir şey demedik. Yani F beş yap devam ediyorum yani. Daha sonra mavi ekran verdi. İşte memory management, management mıdır nedir artık. Tam dilim dönmüyor ona. Hata verdi. Ee, bir de bu arada e, hata verirken kulaklıktan ses geliyor yani. Ama nasıl ses geliyor? Dedim kesin bir şey oldu yine. Önceki sefer format attım, öyle düzelmişti. Daha sonra e, gene devam ettik. Bu sefer farklı bir hata vermeye başladı. E, dedim bir test edelim bilgisayarı. İşte bir hard disk testi yaptım. Hard diskte herhangi bir sıkıntı çıkmadı ki ta ki şu an ekrana koyabilirsem eğer S S D'nin testine kadar. Daha sonra işte S S D'ye gittim, şeyine baktım işte forumlarda falan karşılaşan var mı gibisinden. Ay, konuşamadım, karşılaşan var mı gibisinden. Baktım birkaç kişide aynı sıkıntı olmuş. Ee, adam yazmış yani bildiğin. İşte çok fazla mavi ekran hatası alıyorum falan gibisinden şeyler yapmış.
Ee, şimdi daha ben hiçbir yol izlemedim. Yani daha halen eski S S D'yi kullanıyorum. Şimdi ee, daha video atamayabilirim. Ama dediğim gibi yani yaşıyorum gibisinden bir video çekebiliyorum şu an. Şimdi yapacağım şeyi söyleyeyim. Öncelikle bir S S D'yi değiştireceğim. Ee, S S D'den sonra düzelmezse eğer, hatta şöyle yapalım önce. Ben şunu sunuyorum. Yani kendim en azından veya şu an sizlerle çözüm bulmak istiyorum. Diyorum ki ben S S D almayayım önce. S S D almayayım. Ben hard diskimin içine bir tane, ay pardon çok güzel yükseldi bir an ya. Hard diskin içine bir tane Windows kurayım. Sıfırdan tertemiz. Daha sonra ben o sistemi biraz kullanayım. Bir iki hafta kadar neyse artık. Eğer gidiyorum sistemde herhangi bir sıkıntı yoksa S S D'den kaynaklı diyeceğim. Ama yok derseniz ki yorumlarda kardeşim bu S S D nanayı yemiş, artık helvası yenme durumuna gelmiş diyorsanız S S D değiştireceğim. Şimdi ben daha bilgisayarcıya sormadım. Hani tamir olur mu olmaz mı falan gibisinden. E, çünkü biliyorsunuz ki esnaflarımız çok gerçekten çok o, o konuda e, dürüstler yani. Bozuk mu olmayan parça bile değiştiren insanlar tanıyorum veya e, orijinal parçayı alıp onun yerine başka parça takan insanlar da biliyoruz yani. Yani diyeceğim o ki sizlerin yani yardım ihtiyacım var. Onu söyleyeyim yani, gerçekten yardım ihtiyacım var bu konuda. Şimdi forum sitelerine baktığım zaman herkesin farklı şeyleri, mesela bir tanesi yazmış işte Google Chrome'u güncelle. Abi ne alaka ya? Ben oyun oynarken de aynı hatayı alıyorum. İşte mesela bir tanesi yazmış işte League of Legends oynarken e, aynı hatayı alıyorum. Abi ben League of Legends'da oynamıyorum. Benim oynadığım oyunlar belli yani bilgisayar üzerinden diyorum. Ben P U B G oynarım. Yeri gelirse Minecraft oynarım. Hani oyunlar birazcık daha böyle optimizasyon sorunu olmayan oyunlar yani. Ve ayrıca hani e, video çektiğim için birkaç tane ekstra oyun yüklediğim olmuştur. E, onun dışında zaten mobil oyunlarla uğraşıyoruz. Yani mobil oyun atmaya çalışıyorum ki biraz daha hani mobil oyunların e, seviyorum yani mobil oyunları daha çok F P S e, alıyorum. Hatta yani şu an zaten bilgisayarımı tam anlamıyla kullanamadığım için F P S sorunu zaten yaşıyorum. Yani bilgisayar çünkü öyle çok kötü bir sistem değil. Daha e, şöyle baktığın zaman içindeki sistem en fazla iki yıllık. Hani mesela ekran kartı daha çıkalı iki yıl olmuş, işte atıyorum. E, işlemci çıkalı daha iki yıl olmuş. Çoğunu zaten tertemiz yaptım. E, şimdi benim şüphelendiğim iki konu vardı. Bir S S D, bir de anakarttan şüpheleniyordum ben. Şimdi ben alırken zaten uygun fiyat almıştım ben sistemi. Ben anakarttan şüpheleniyorum. Bir de bu var. Zaten bir de bu var ama bilmiyorum. Şimdi ben size atarım. Ekrana koyarım yani.
Ee, vallahi ben dediğim gibi yani her videomda diyorum, ben video atmayı gerçekten çok istiyorum. Çünkü bu tür videolar hem beni rahatlatıyor hem izleyenleri rahatlattığı için gerçekten çok istiyorum video çekmeyi ama dediğim gibi çekemiyorum. Ee, yani zaten iş tempom çok fazla. İzin günüm belli. Yani izin günüm perşembe günü izinliyim zaten. İzin günüm belli. Yani bir gün içinde her şeyi yapmak ist yani yapmak tabii isterim ama yapamıyorum. Şimdi ee, zaten akşam şu an saat yirmi üç sıfır. Hani ee, tam böyle beynimin duraksadığı yerlerden birindeyiz yani gerçekten yorgunluğun zirvesinde bir yerdeyiz ama dediğim gibi şu an hal, yani derdimi anlatmak istiyorum ki derman bulmak için yani. Ee, yine dediğim gibi önce e, forum sitelerinde paylaşmak istedim ama YouTube gibi mecrada e, içerik ürettiğim için de çok fazla hani insana ulaşabileceğimi düşündüğüm için de en azından şu an elli tane elli iki kişi falan abone var şu an. En azından iki üç tanesi e, benim çözümümü yani çözümünü söyleyebilse ya da en, en azından bir fikrini sunabilse benim için çok iyi olur. Yani dediğim gibi şu an hard diske geçeceğim. Hard diskten e, kullanmaya devam edeceğim belli bir süre. Eğer yoksa benim aklıma bir şey geliyor, RAM geliyor, belki RAM de olabilir, RAM yeterli gelmiyor olabilir. Şimdi isterseniz ben sistemi söyleyeyim, sistemimi söyleyeyim, ona göre de bir değerlendirme yaparsınız. Şimdi işlemcim A M D Ryzen beş üç bin altı yüz X, e, altı çekirdekli bir sistem. E, sekiz gigabayt D D R dört e, RAM var. RAM var. Aynen, niye öyle R'ler şey yapamadım. RAM var. Aynı şekilde D D R dört mü D D R beş mi tam bilmiyorum ama e, Sapphire, Sapphire değil ya. Sapphire mi bu? Hayır. Sapphire yazıyor ama A M D e, R X beş yüz yetmiş ekran kartı var. Anakart da aynı şekilde Asus, onu tam bilmiyorum e, şeyine. İşte güç kaynağım altı yüz wattlık bir güç kaynağım var. E, onun dışında onun dışında başka söyleyecek bir şeyim yok. Yani bunu, bunlar e, en azından e, söyleyebilirsiniz çözümünü. Ben de ona göre bir yol izlemeyi düşünüyorum. Öncelikle buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Dediğim gibi eğer küçük de olsa bir fikriniz varsa, eğer daha önce başınıza gelmişse, umarım yani başınıza gelmez çünkü gerçekten çok uğraştıran bir sorun bu. Ee, baş, yani başınıza gelse daha önce lütfen yorumlarda belirtmeyi unutmayın ki ben de yani şu şeyden kurtulayım ki ben çok sıkıldım. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.